Evet, bugün de bir videoya başlamak istedik. Ama çekeceğiz. Siz hiç yani endişelenmeyin. Çekeceğiz her zaman. Ama dikkatli olmaya çalışacağız parkurlarda. Ya zombili olsun ya bence. Zombili parkur mu? Şunu oynayalım. Bugün bu parkuru yapmaya çalışacağız. Yaparsak yani çok az olacak bu parkur. 2 dakikada yaparsak yapabiliriz 2 dakika. Sünger Bob oldum. Sünger Bob kare pantolon. Sünger Bob. Sünger Bob oldum ben. Sünger Bob. Hiç yanmadan gidersek. Hanımefendi bakın. Sünger Bob. Sünger Bob. Sünger Bob'u Sünger Bob'u tutuyorsanız 1 yazın. Ay 2 yazın. Bir tutuyorsanız normal haline 1 yazın. Sünger Bob kare pantolonu izleyenler yorum 2 yazsın. İzlemeyenler 1 yazsın. Adam gitti. Adam ölme sesi geldi. Yine birileri ölmüş ama kimler ölmüş? Sünger Bob.
Düşümü gerçekleştirmekten korkuyorum. Çünkü o zaman yaşamak için bir sebebim olmayacak.
Lobi hangisiymiş bakalım. Bu. Bu. Bu mu? Yine. Evet bu yine. Ondan sonra bakalım bu. Şu. En zormuş. Halime bakın nasıl. Sünger Bob. Adam ta orada. Oo. Ölme sesi ondan gelmiş herhalde. Hiç ölmeden bitirirsem süper olurum. Gerçekten Maxpro olurum. Maxpro. Max Pro olmak için çok çalıştım. Aa, oo. Yazık. Sünger Bob olup geri döneceğim. Oradan olabilirim. Yanacağım. Şurayı şuradan. Ama oy olmuyormuş.
Yandık. Yanalım. Bu, bu, bu. Ay bu değilmiş. Bu, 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 bu yok. Kafama göre yapacağım. Yok yok. Kafama göre yapmayı çok severim. Bu değil, bu değil. Bu, mu, ay. Evet geldik. Orası zordu. O yüzden zorlandım. Ama şimdi geçtim. Evet arkadaşlar. Bu bölümde böyle bir video çekiyoruz. Çok kolay bir video. Bu. Evet buradan geçeceğiz. Buralar benim işimde. Yemeden geçebilirim. Hop. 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 Bitti gitti bitti gitti. Artistlik yapmak için böyle dans edeceğim. Dans, dans, dans. Ne? Adam 57. boyuttaymış. Çek boyuttaymış. Çek boyut. Boyut. Şimdi 23 oldu. Şu 22'deki adama geçebilirsem yukarı kalmış olabilirim. Yani da ben 24'teyim. Geziyorsun. 25'teyim. Adam oynamıyor mu? 26'dayım. 24'e yetişeceğim. Ya da hep hiç bitmiyor mu 24? Böyle olabilir mi?
Dur bakayım. Ha, 29'dayım. Adam 26'da. Ay 46'da. Adama yaklaştım. 31'deyim. Adam buralara geçmiş. Geçmiş. 33'teyim yaklaştığım gibi. 35'teyim. Adam şaşırmıştır görüldüğünde. Demiştir ki bunu ne çabuk geçiyor ya. Böyle yerlere. Birisi 48'te. Çok yaklaştım adama. 39'dayım. Ana. Gittik gittik var yanalım gittik. O kadar. Adama geçmek için çok hızlı geçiyoruz. Arayı göstermek için hızlı geçebiliriz. Adam ta 52'de ben 41'deyim. Çok yaklaştım. Tabii yanmazsam. Yandık. 42'ye 52. Adamı geçersem rakor olur. Adam ta buralara geçmiş. Balıklara bak. Durmak yok oğlum, durmak yok.
Var. Belki bitirmeniz gereken ilişkiler var. Bunlarla ilgili bazı vedalaşmalar da olacak gibi duruyor. Şimdi ve burcu kova olanlar, yani doğum haritasında güneşi kova burcunda olanlar. Yükselen kovalara ikincilere dair söylediklerimiz bitti ama nasılsa Bilgi vermek istiyorum. Efendim güneşiniz Kova burcundaysa, yani burcunuz Kovaysa, özellikle Kova burcu 18 derecesine kadar 0-18 arasındaysa güneşiniz, bu sene Satürn güneşinizi rahatsız edebilir.
Başım döndü ya.
Bu da şu anlamda demek ki kariyerinizde ciddi bir değişim
Dönmüyoruz ama başım döndü. 49'a 54. Adama o kadar yaklaştım ki.
mesleği kesinlikle siz
Aha orada orada.
Birincisi sağlığınıza dikkat edin. Sağlığınızda bazı zorlayıcı problemler olabilir ama en çok da Güneş Satürn kavuşumları aile büyüklerini etkiler.
Adamı gördüm.
Muhakkak aile büyükleri, büyükler, yaşlılar, onlar da bazı sağlık sorunları
Oradalar. Oradalar gördüm.
söylüyor.
Oradalar.
Evet, sevgili yükselen kovalar, hadi bakalım Jüpiter'le devam edelim. Şimdi Satürn'ün o sorumluluk aşkıyla yükseleninize yeni başlangıçlar yaptırmak isterken tabii ki bazen zorlanabilirsiniz.
Ay ana.
Kolay değil demiştik. Jüpiter orada desteğe geliyor.
Yaklaştım, çok yaklaştım. O kadar yaklaştım.
Yani Jüpiter oradaki destekle
54 54. Aha. Aha aha.
evet, bir ara balık burcuna da geçecek. Sırayla anlatıyorum. Şimdi böyle bir yıllar evvel geriye doğru. Böyle bir Ocak 2009, Ocak 2010.
Adamla yarıştım. Yarıştım. Allah Allah.
Hayatınızda bakın bakalım. O dönem hangi bir başlangıç yaptınız? Güzel bir ilişki vardı, evlendiniz mi, anne baba mı oldunuz, yüksek lisansa başladınız, taşındınız mı? Hangi yeni başlangıç, hangi yeni güzelleşti hayatınızda? Şimdi de Jüpiter yükselenizde ve Jüpiter şans, kısmet gezegenidir. Demek ki güzel bir geçiş, şanslı bir dönem. Satürn yüklenmeyi sorumluluklar konusunda zorlarken Jüpiter de diyor ki ne olmuş yani? Ben zaten kovayı destekleyeceğim diyor sevgili yükselen kovalar. Bakın bu güzel bir destek. Fırsatları iyi değerlendirin. Çok güzel fırsatlarla karşılaşacaksınız. Fırsatları lütfen değerlendirmeyi unutmayın. İnsanlar tarafından beğenildiğiniz, sevildiğiniz, insanların sizi hoş, güzel, yakışıklı, tatlı bulduğu bir sene olacaktır. İlişkiler anlamında biraz böyle güzel olabilir.
55'teyim.
Aşklar, gayet
Geçtim adamı, geçtim geçtim. Oy anam, görünmez camlar.
çıkışını bazılarınıza evlilik fırsatı, anne baba mesela bu haritamda Jüpiter yükseleninden geçerken ben evlenmiştim.
Ama ben görüyorum. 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 Görüyorum.
Nasıl Satürn de orada acaba küçüğümüzü evlilik sorunu
12 dakika.
çocuk sahibi olmaya kadar gidebilir misiniz? Mesela bu anlamda özellikle yükselen derecenizden geçerken her zaman yeni bir başlangıç olur.
Aha adamı yakaladım. Aha da yakaladım.
Yeni bir karar ve bu başlangıç hoştur, güzeldir, şanslı bir başlangıçtır.
Adam ortalarda yandı.
Bu da Yeri gelmişken söyleyeyim. Jüpiter yükselenden geçerken
Trambolin, trambolin, trambolin. Sağ olun, sağ olun.
uyarmış olayım size. Demek ki aynı alanda
Birinci olduk, birinci olduk. Sağ olun, sağ olun. Herkese sağ olun, sağ olun. Gerçekten sağ olun ya.
adımlar atmıyor bu insanları değerlendir. Geleceğiyle ilgili getir, iyi bir ilişkideysen
Bu ikisi de. İkisi birleşince böyle oluyor.
İşte ne bileyim sağlığınızda sıkıntılar varsa
Hızlı koşma şeyi de zıplamada bakın. Zıpladım. Hızlı koştum.
alışkanlıklar olur, spor alışkanlıkları olur, bir takım destekler var orada mesela. Bu şekilde ayrılmanız gerekiyor. O ilk
54'teki adam hala orayı geçememiş. Sağ olun.
Birçoğunuz bu dönemde özellikle kariyer anlamında atacağınız adımlarda son derece kalıcı kariyer adımları atabilirsiniz. Hakeza ilişkiler de kalıcı olabilir. Bunu da söylemek durumundayım. Şimdi 14 Mayıs
Çok yavaş.
21 arasında, yani 14 Mayıs 28 Temmuz arası Jüpiter Balık burcunda ikinci evinizde olacak. Ve biliyorsunuz Jüpiter Balık burcunu seviyor çünkü yönetici gezegeni. Demek ki ikinci evinizde o dönemde öyle 14 Mayıs 28 Temmuz arası gayet havalı bir geçiş var. Jüpiter tabii ki
Bu kadar şey olmasına hiç gerek yoktu. Oyunda terslik olmuş.
ve aynı zamanda kariyer
Evet.
mahkemeler ve kariyer
Anne açık.
haberler
Telefon açık. Telefona uyuyacaksan telefonu kapat anne. Kapat hadi. Hadi. Biz bunu oynayacağız. Yani bu oyun o kadar güzel ki ben beğeniyorum bu oyunu. Ama zor. Niye mi dersiniz? Çünkü yani bu neler çıktığını inanamazsınız. Hani o yandık yandık.
haberi var demiştim. Şimdi eğer güneşiniz Kova burcundaysa tabii ki Jüpiter sizin güneşinizle
Ana ben niye aşağıya uçtum? Onun nedeni ne? Benim hiçbir fikrim yok.
o dönemde kariyer anlamında güzel
Niye yandılar bunlar?
konularınız var, sosyal çevreniz var. Bu anlamda gayet iyi
Zombi mi geziyor onda?
olsun. Gelelim ay düğümleri biliyorsunuz ikilinin biriz dönemi sonuna kadar ikizler yay aksında olacak.
Yok, zombi gezmiyor.
Demek ki güney ay düğümü yayda 11. evinizde olacak. Kuzey ay düğümü ikizlerde 5. evinizde olacak. Demek ki ay ve güneş tutulmaları da güneş ve aksında
Çok pis yandılar.
gerçekleşecek. Tıpkı 2002 yılında olduğu gibi. İşte bu bağlamda biraz Kıyaslayabilirsiniz sevgili yükselen kovalar. Şimdi yükselen
Ne olur ne olmaz abi. Abi hadi. Tırmanayım şuraya. Tırmanamadım. Tırmandım.
Ya telefonu var ya.
Video çekiyorum.
Abo. Yaman hemen bırak, hemen bırak.
Niye?
Hemen çabuk.
Baba meşgulüm. Meşgulüm.
Telefon alacak elinden.
Meşgulüm babacığım.
Çabuk bırak, çabuk.
Meşgulüm.
Ondan yapacağım da.
Meşgulüm.